Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için bugün tarifim kolay mandalinalı lokum. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz. İlk olarak mandalinanın suyunu çıkartıyoruz. Ortadan ikiye kestikten sonra bir limon sıkacağıyla suyunu çıkaralım. İsterseniz makine kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay bir lokum tarifidir. Harika oluyor. Mutlaka sizler de bu tarifi denemelisiniz. Kullandığınız mandalinalar tatlı olsun ve sulu olsun, çekirdekli olmasın. Dikkat edersiniz. Aynı şekilde diğer mandalinamı sıkarak tamamlıyorum. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kullanmış olduğum mandalina rengi turuncu bu arada. Ara sıra bu şekilde yapın ki posadaki su aksın süzgeçten. Sıkmış olduğum mandalinaları bardağa alırken tekrar süzüyorum. Üzerinde posa kalmasın. Sadece suyunu kullanacağız. Ben toplamda 1 su bardağı mandalina suyu kullanıyorum. Ama siz istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Ben daha önceden limonlu lokum yapmıştım. Onun linkini yukarı koyuyorum, size tıklayarak izleyebilirsiniz videoyu. Mandalina suyum hazır. Küçük bir kabın içerisinde 1 su bardağı nişastamı alıyorum. Mısır veya buğday kullanabilirsiniz. Ve 1 su bardağı mandalina suyu. İyice karıştırarak nişastayı açalım. İyice karıştırmanız gerekiyor. Daha sonra tencerenin içerisine 1,5 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Ve aynı bardakla 1 su bardağı su. Tenceremizi ocağın üzerine alalım. Ve orta ateşte devamlı karıştırarak şekeri eritelim. Şeker eridikten sonra ve kaynamaya başladıktan sonra çeyrek çay kaşığı limon tuzu ilave ediyorum. Çok az karıştırıyorum. Ardından hazırlamış olduğumuz nişastalı mandalina suyu çok az karıştırarak hazırlamış olduğumuz tenceredeki karışımın üzerine döküyoruz ve devamlı karıştırıyoruz dökerken. Mutlaka bu işlemi yapın. Lokumum koyulaşmaya başladığı zaman ocağımı kısık ateşe alacağım. Harika bir lokum oluyor arkadaşlar. Ev yapımı çok lezzetli. Piştikçe rengi koyulaşmaya başlıyor. Lokumum koyulaşmaya başladı. Kıvama gelmeye başladı. Artık devamlı karıştırarak ortalama kısık ateşte 25 dakika bu şekilde pişiriyorum. Böyle olduğuna bakmayın, daha pişmesi gerekiyor. Hala içerisinde su var. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum. Devamlı karıştırarak bu kıvama getirdim arkadaşlar ve karıştırmaya hala devam ediyorum. 2-3 dakika daha bu şekilde pişireceğim. Ama ocağınız mutlaka kısık ateşte olsun. Kıvama geldi. Küçük kare borcamı Çok az sıvı yağ ile yağlıyorum. Bir damla kadar. Hazırlamış olduğumuz lokumu boşaltalım. İsterseniz daha küçük bir kap da kullanabilirsiniz. Daha kalın porsiyon elde etmek için ama benim için bu yeterli. Buradan sonrası biraz zor arkadaşlar. Çünkü koyulaştığı için biraz dağıtması zor oluyor. Bu şekilde kaşığın tersiyle dağıtalım. Üst tarafı fazla düzgün olmuyor ama tabanı pürüzsüz oluyor. Her tarafa gelecek şekilde lokumu dağıtalım. Ve buzdolabında 2-3 saat dinlendirelim. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir şekilde tuttu lokumumuz. Ben çok az pudra şekeri serpiyorum tahtamın üzerine ama siz isterseniz nişasta veya Hindistan cevizi dökebilirsiniz. Üzerine de döktükten sonra pudra şekerini istediğiniz kalınlıkta ve büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Ben bugün kare büyük dilimler elde ediyorum. İsterseniz içerisine fındık da koyabilirsiniz, ceviz de koyabilirsiniz. Benim gibi sade hazırlayabilirsiniz. Yapımı oldukça basit ve çok kolay bir lokum oluyor arkadaşlar. Evdeki malzemelerle. Orijinal lokumlar gibi dişe ağrıtmıyor. Çünkü onların içerisinde tartar var. O daha kıvam veriyor. Bizim hazırlamış olduğumuz lokum da peltemsi ama tam kıvamında bir lokum oluyor. Çok sağlıklı bir de. Tekrar üzerine pudra şekeri serpiştiriyorum. Rengin güzelliğini görüyorsunuz. Çok güzel bir rengi var. Kendi orijinal rengi. Etrafını tekrar pudra şekerine bulayarak servis tabağının içerisine alıyorum. İsterseniz nişasta veya Hindistan cevizi kullanabilirsiniz. Arkadaşlar videomun sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediyseniz mutfağa dair kanalıma abone olmayı, bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.